ESXi hostlarda kurulumu gerçekleştirdikten sonra temel yapılandırmaları yapmak üzere interaktif bir şekilde ilgili sunucunun üstünde Direct Console User Interface dediğimiz Direct Console arayüzünü kullanarak yapılandırmaları gerçekleştirebiliriz. BIOS'a benzer bir arayüz var demiştik. ESX1'in üstündeyim. ESX1'de oturumu gerçekleştirip yapılandırmaları yapacağım. Alt tarafta dikkat ederseniz F2 Customize System ve View Log diyor. Yani sistemi customize etmek ve logları görmek için F2'ye bas diyor. Ben de F2'ye basıyorum. Login name'im. Kurulumu gerçekleştirirken belirlemiş olduğum root kullanıcısına yönelik parolamı giriyorum. Ve System Customization ekranım açıldı. Burası bana ESXi host'un üstünde temel işlemleri, yapılandırmaları gerçekleştirebilecek seçeneklere sahip. Bunları sunuyor bana. Nedir bunlar? İşte baktığım zaman şöyle bakacak olursak parola değiştirebilirim. Başlangıçta belirlemiş olduğum parolanın dışına parola verebilirim. Network yapılandırmasını, Management Network, yani bu sunucunun IP'sine, bu sunucuya nasıl bağlanacağım, bu sunucunun host name'ine, bunlarla ilgili yapılandırmaları gerçekleştirebilirim. Veya Management Network ayarlarını sıfırlayabilirim. Yani restart atabilirim servisleri yeniden başlaması açısından. Oluşturmuş olduğum network'ü test edebilirim. Ping atabiliyor muyum, bağlanabiliyor muyum? Bu testleri yapabilirim. Veya network ayarlarımı restore edebilirim. Yani başlangıç ayarlarına sıfıra alabilirim. Klavye ayarlarımı değiştirebilirim. Yani dil ayarları şu an Türkçe'de, farklı dil ayarlarını verebilirim klavyeme. Sorun giderme seçenekleri için bilhassa komut satırına erişim, yani shell erişimi, ESXi'nin kendi shell'i var. Oraya erişim ve SSH erişimi, uzaktan komut satırıyla bağlantı sağlayan SSH protokolünü aktif edebilirim. Loglara bakabilirim. Destek bilgisi, yani bu sunucunun adı, kullandığı GUID number'ı ne olduğu, bunları görebilirim. Desteğe bulunurken VMware'e söylemek üzere. Veya sistem yapılandırmasını yapmış etmiş olduğum bütün değişiklikleri sıfırlayabilirim, reset edebilirim, başlangıç haline döndürebilirim. Bana bu temel ayarları sunuyor.